Herkese merhaba. Mutfak dolabı modülümüzü e, tanıtacağız bugün. Beraberce bir mutfak dolabı tasarlayacağız. E, şu tarzda bir mutfak mimarimiz olduğunu düşünelim. Şurası mutfak alanımız. Köşede şöyle bir kolonumuz var. Şuradan başlayıp e, L şeklinde e, bir dolap yapmaya çalışalım. E, gördüğünüz gibi köşe bir kolon detayımız var. Öncelikle bunu göstereceğim. Özelleştir dolap mutfak modülünün içerisindeyiz arkadaşlar. Buradan gelip alt dolabın altından e, köşe alt dolabını seçiyoruz. Bu köşeye uyacak şekilde köşesi çentikli, bakın bu tarzda ürünlerimiz var. Ama ben bu tarafına devam ettirmek istediğim için, yani bu L şeklinde devam ettirmek istediğim için şu tarzda bir ürün seçeceğim. Bu standarttaki sol tarafı çentikli, biz sağ tarafı çentikli olandan alıyoruz. Projemizin üstüne doğru e, yerleştiriyoruz. Bu kendisini burada otomatik olarak adapte ediyor. Tam edemediğini görüyorum. Şunu bir daha sürükleyeceğim. Evet, bunun standartta gelen değerleri iki yüze iki yüz olduğu için e, adapte olmamış. Yani biz bunları iki yüz elli, kolonumuz buradaki iki yüz elliye iki yüz elli idi. iki yüz elli yaptığımız vakitte e, bunu bu şekilde adapte etmiş oldu. Şimdi bunun yan tarafına ve bu tarafına doğru e, dolap koymaya devam edeceğim. E, buradan standart alt dolap modüllerimizden alalım. E, bir tane normal kapaklı dolap koyacağım. Buraya e, bir tane çift kapaklı dolap koyalım. E, bunun yanına bir tane daha normal kapaklı koyacağım. Ya da bu normal kapaklının yerine şu alt tarafta fonksiyonel alt dolaplarımız var. Fonksiyonel alt dolaplardan e, bakın aslında burayı bir komple tanıtsam güzel olacak arkadaşlar. Yani şu, şu şekilde alt dolaplar, yani menü yapısını anlatayım. Şu tarafta bir tasarım kütüphanemiz var. Üç farklı kütüphanemiz var. Bu üç farklı kütüphanenin içerisinde bakın alt dolaplar var. Alt dolapların alt menüsü var. Yani biz buradan duvar dolabı da seçseydik duvar dolabı özelinde bir e, alt menü gelecekti. Ya da işte yarım yükseklikte dolabın kendi içerisinde bir alt menüsü gelecekti. Aynı şekilde bunlar birbirine benzer kütüphaneler fakat birbirinden farklı bazı ürünleri olabilir. Göz atmakta fayda var. Alt dolabın işte e, kulpsuz alt dolapları içerisinde işte şu tarzda ürünler şeklinde e, farklı kategorilendirmeler söz konusu. Biraz incelemekte fayda var.
Ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Köşe dolabımızı koyduk. Buraya bir e, ocak koyacağız diyelim. E, şunu sileceğim. Bunu yan dolabıma yanaştıracağım şimdilik. E, şurada bakın, her kabinin üzerine tıkladığım zaman bir ok, e, yani oktan kastım bir ölçü çıkar. Bu, bu duvara olan mesafesi, bunun yan dolabı, duvara, e, dolabı olan mesafesi. Bakın şu yerden yüksekliği, bu da köşe kolonumuza olan mesafesi. Ben bunu sıfırlamak istersem bunun yanına gelip sıfıra basıp e, bu şekilde düzenleyebilirim. Veya Z'ye basıp Z'deyken sağa sola oynatabiliyorum. E, aynı şekilde Z'deyken nokta yakalama tuşumuz var ve kenar yakalama tuşumuz var. Bundan da bahsetmiş olalım. Yani nokta yakalamaya basarsam şayet bunun bu köşesinden tutup e, bu duvardaki, ya bu modüldeki bu köşeye doğrudan etkitebilirim. Kontrol Z ile geri geldim. Kenar yakalamayı göstereceğim. Şurada bakın pembe olmasını bekleyeceğim. Ee, bunu gördüğüm zaman bunun da pembe, yani yaklaştırmak istediğim yüzeyi görüp seçtiğim zaman bu şekilde düzenleyebiliyoruz. Tekrardan Escape'e basıp buradan çıkıyorum. Ee, bu alt dolaplardan, fonksiyonel alt dolaplardan e, şöyle ocak gelecek bir yapı e, seçelim. Ocağımızı seçtik. Davlumbaz kurulumu istiyor bizden. Bir tane davlumbaz kurulumu yapalım. Şuradan e, gözümüze hoş gelecek herhangi bir davlumbazı seçebiliriz. E, diyelim ki şu tarzda bir davlumbaz seçelim. Bunu da kurmuş olduk. E, bunun yanı sıra e, buraya lavabo kuracağız dedik. Şuraya bir e, buzdolabı alanı oluşturalım isterseniz. Öncesinde bir şey yapacağım. Buraya bir, e, bir boy dolabı koyacağım. Bir boy dolabı koyalım. Boy dolabımızda yine e, fonksiyonel bir boy dolabı olsun. İçerisine mikrodalga, fırın vesaire bir şey koyabilirim. Bunu da geldim. Bu tarafa doğru sıfırladım. Fakat burada az yerimiz kaldı buzdolabı için. E, şunun genişliğini birazcık e, azaltacağım. Yani bunu sekiz yüz civarına çekmek istiyorum. Bunu tekrardan şuraya iki yüz elli olacak şekilde, pardon, ölçüyü görelim. iki yüz elli buraya olan mesafe yok. Buraya sıfırlayacağız. Tamam. Şimdi bu dolabı geldik. Bunu buraya sıfırladık. Bu dolabı geldik. Buna sıfırladık. Bunu da gelip buraya sıfırlıyoruz. Ee, şimdi şuraya bir buzdolabı alanı e, oluşturalım. Buzdolabı koyabilmek için standartta biliyorsunuz sol tarafına bir panel, üstüne de bir tane bir e, duvar dolabı koyduğumuz zaman bunun zaten yan yüzey kapaması var. E, İstersek ilave panel koyabiliriz. E, ben şimdi koymayacağım. Şuradan özel plakalara geliyorum. Burada e, görünür panele geldim. Bakın High Cabinet diye görünüyor. Bu High Cabinet'e geliyorum. Şu duvara doğru yaslıyorum. E, bu yan kapamamız oldu. Şunun da buradan e, yüz otuz bir milimmiş sol duvar olan mesafesi. Onu buradan sıfırladım. Sonra geleceğim bir duvar dolabı üst tarafa koyacağım. Ee, Katlanır duvar dolabı diyelim. Şöyle tek segmentli bir şey yapalım. Bakın bu zaten otomatik olarak içine doğru adapte etti. Bunun yerden yüksekliğini, <clears throat> şunun yüksekliğine bakacağım. Ee, iki bin yüzmüş panelimizin yüksekliği. Yerden de yüz milim yukarıdaymış. Yani iki bin iki yüz kadar yukarıda olacak. Bu kendisi üç yüz ellide olduğu için <clears throat> yani iki bin iki yüz demiştik. bin sekiz yüz elli bizi kurtaracaktır. Burada bu tarzda bir e, buzdolabı boşluğu oluşturduk. Hemen isterseniz buraya bir buzdolabı yerleştirelim. Çıkıyorum, dekorasyon kütüphanesine giriyorum. Ev aletlerinden <clears throat> buzdolaplarından bir tanesini seçeceğim. Diyelim ki şunu beğendik. Bunun içerisine doğru atıyorum. Burada biraz fazla genişliğimiz kaldı. Yani C'ye basıp herhangi bir model üzerindeyken e, o modelin ölçüleriyle oynayabiliyoruz arkadaşlar. Yani şunu şuradan tutup kenara doğru hafif sürüklesek. Şöyle sürükledim. Kontrol tuşuna da basılı tutuyorum geri bırakmaması için. Şu ön tarafına doğru birazcık taşıracağım. Şöyle büyükçe bir buzdolabı koymuş olalım. Bunun dışında <clears throat> bu yan tarafa bir alt dolap olarak devam edelim. Ya da şu üst tarafa da bir e, dolap koymaya devam edelim. Mutfak dolabı tasarımına girdim. Yine aynı şekilde duvar dolabına giriyorum. Yine bu sefer köşeye ait bir duvar dolabı yapabilmek açısından bu da benzer bir modül seçeceğim. Şuradan bakalım. Evet, bu bizim ihtiyacımız olan ürün. Ürünü görmeden, duvarda görmeden mouse'umu bırakmıyorum arkadaşlar. Gördüm, yerleşti. Bundan sonra bıraktım. Burada bakalım, e, yerleştiğini görüyorum ama yine de bir kontrol edeceğim. O'ya basarak açıyorum. Şimdi buradaki çentiklerimiz yüz elliye yüz elli açıldığı için e, bu kolon duvarımızın içine girmiş. Yani ben bunu tekrardan iki yüz elliye aldığım zaman burayı da alacağım iki yüz elliye. Şunu tekrardan açalım. Evet. Bu şekilde doğru bir şekilde kapatabilmiş olduk. Ee, bunun dışında şu yan tarafa doğru bir e, alt dolap yapmaya devam edelim. Şurada sadece bir kapaksal bir problem oluşmaması adına şurada bir kapama elemanı kullanacağım. Yani özel part plakalardan şu tarzda e, hangisinden kullanalım bakalım. Şu tarzda bir kapama elemanı kullanacağım. Aynı şekilde e, şu en dibe de bir çekmece elemanı koymak istiyorum. O yüzden buraya da bir e, closing plate e, elemanımızdan koyacağım ki en dibe çekmece koyduğum zaman bu bir şekilde çekmecemiz duvara sürtmesin. Buraya da sıfırladığım zaman bakın şu tarzda bir parça atmış olduk. Şimdi bunların içerisine e, kuruluma devam ediyorum. Alt dolaba geldim. Buraya tekrardan kapaklı bir alt dolabı ekleyelim.
Buraya yerleşti. İsterseniz buraya bir tane de çekmece dolabı koyalım. Şimdi biz ocağımızı buraya koyduk. Ee, şuraya lavabolu bir dolap koyalım bence. Şuradan aşağıya doğru geliyorum. Yani herhangi bir üründe lavabolu dolap koymamız mümkün. Yani şöyle göstereceğim şimdi zaten hepsini. Diyelim ki şöyle bir çekmeceli modül koyduk. Bir tane daha çekmeceli modül yanına koyacağım. Ee, onun haricinde bakalım. Ee, alt dolap koymaya, normal kapaklı koymaya devam edeceğim. Yine ürünümü tam görmeden bırakmıyorum arkadaşlar. En dibe de bir tane çekmece dolabı koyalım. Şöyle bol çekmeceli bir dolap koymuş olalım. Bakın bunu kapamaya göre düzeltmedi. Bir daha koyuyorum. Mouse'umu erken bıraktım. Evet, şu anda düzelttim. Şurada kapamamın önünde kaldığını görüyorum. Bu dolabımın derinliğine bakacağım. beş yüz elli. Sonra bu kapamaya tıklıyorum. Yani bitiş kapamasına beş yüz yetmişte kalmış. Bunu tekrardan beş yüz elliye aldığım takdirde burayı da temiz bir şekilde bitirmiş olduk. Ee, onun dışında genel kapakları açma kapama ile alakalı O'ya bastığımız zaman bütün kapaklarımız açılır ve kapanır arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi e, şu şeyi gösterelim. Mesela buraya bir lavabo kurmak istiyoruz. Bu dolabımın üzerine tıkladım. Sağa tıklıyorum. Buraya aksesuar ek, e, işlev pardon donanım ekle diyorum. Çok pardon. Donanım ekleden e, ankastre mutfak kurulumuna tıklıyorum. Burada bakın mutfak ürünlerine dair e, çeşitli e, elemanlar söz konusu. Bakın çöp e, tenekesi olabilir, işte bulaşık makinesi olabilir, mikrodalga fırın olabilir. E, bu şekilde e, çeşitli aletler var. Zannediyorum donanımın üzerinde lavabo kurulumu evet en baştaydı. Ankastre mutfağa hiç girmeye gerek kalmadan lavabo kurulumuna tıklıyorum. Burada bakın havzasına göre işte tek gözlü, çift gözlü şeklinde e, elemanlar söz konusu. Diyelim ki biz işte şunu beğendik. Buna çift tıkladığım zaman e, bir de musluk bataryasını seçtiriyor sistem bize. Buradan da bir tane batarya beğenelim. Yine siyah güzel bir şey seçmiş olalım. Bu şekilde lavabomuzu buraya yerleştirmiş olduk. E, bunun dışında mesela şuraya e, şuraya bir bulaşık makinesi koymak isteseydik, buraya bulaşık makinesine uygun e, bir eleman koymamız gerekirdi. Yani alt dolabı buradan kaldıracağım. Fonksiyon dolabı koyuyorum. Fonksiyon dolabı bakın şurada önü açık, hazır bulaşık makinesine uygun e, bir eleman buldum. Bunu yerleştirdim. Bu e, kendiliğinden içerisine geliyor ama içerisinde gelmeseydi e, yine biz kabinimizi sağa tıklayıp donanım e, ankastre mutfak kurulumu deseydik buradan bulaşık makinelerinden e, istediğimiz herhangi bir tanesini beğenip e, buraya yerleştirebilirdik.
Bu biraz küçük bir ürün e, gibi kaldı. Daha büyük bir ürün seçeceğim. Sağ tıklıyorum tekrardan. Burada iç boşluğumuz yaklaşık yine elimiz yetmişlerde. Bakalım şunun ölçüleri ne durumdaymış. altmış. Bence güzel, ideal olabilir. Bu şekilde altmışlık bir ürün seçtik. Ee, genel dolap kabinimin enini de buna göre adapte etmek istiyorum. Şu anda e, beş yüz doksan beşmiş buradaki ürünümüz. Ben bunu yaklaşık altı yüz ellilere getirirsem e, istediğim tarza yaklaşmış olacağım. E, bunların hepsini şu yan tarafa ya da buraya sıfırlamadan bu yüz ellilik payı köşe dolabıma ekleyeceğim. Bunun genişliğini artı yüz elli yaptığım zaman e, bunun da buraya olan mesafesini sıfır yazarsam bu güzelce tekrardan oturmuş olacak. Ee, şimdi birazcık yani altyapımızı kurduk. Ee, genel kapak stillerini, e, malzeme stillerini nasıl değiştireceğiz? Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında tezgah oluşturup, süpürgelik oluşturup, işte taç, karton, piyer kurulumlarımızı yapıp e, devam edeceğiz. Teknik çizimlerine ve kesim listeleriyle beraber. E, şimdi mesela herhangi bir kapağın üzerine biz tıkladığımız zaman bu kapağa sağ tıkladık. Burada bakın e, dolap kapağı var. Kapak stili diye bir seçeneğimiz var. Bu kapak stiline bastığımız zaman burada e, çok çeşitli kapak türlerini görebilirsiniz. Mesela alüminyum çerçeveli kapı paneli dediğimiz zaman burada etrafı e, çerçeveli panellerimiz söz konusu. İstediğimiz herhangi bir tanesini beğenip e, seçe bastığımız zaman bunun stili buna göre değişecektir. Buradan değiştirmeye de biliriz. E, gelip genel değişiklik dersek, yani bütün hepsini aynı anda değişiklik yapmak istiyorsak genel değişikliğe geliyorum. Stil değiştire tıklıyorum. Burada sağ tarafta açılan bir menümüz var. Bakın dolap malzemesi dediğimiz mutfağımızın gövde malzemesi. Dolap malzemesine tıklıyorum. Gövde malzemelerinden istediğim herhangi bir malzemeyi buradan seçip e, gövdeme etkileyeceğim. Diyelim ki açık tonda şöyle bir gövdemiz olsun. Bakın bütün hepsinin içerisini buna göre düzenledi. Ee, buradan bir de kapak stillerimizi de standartize edelim. Ee, şundan devam edeceğim. Aynı şekilde çekmece stillerini de değiştirelim. Onları da aynı tarzda devam edeceğim. Bu şekilde bir mutfak oluşturmuş olduk. Sadece bakın şurada bazı elemanların e, şeyleri değişmedi. E, malzemeleri değişmedi. Bunlar için de alıyorum, sağ tıklıyorum. Biçim boyacısı, malzeme boyacısı dediğim zaman buradaki e, pardon, şu ürünü tutmak istiyorum. Şu tarz kapama elemanlarında pano seçim modunu seçmemiz gerekebiliyor. Bunun üzerine tıkladım. Yani buradaki malzemeyi tekrardan alacağım. Malzeme boyacısı buradaki parçamın üzerine doğrudan getirdim. Pano seçim modundayken yapıyorum bunu arkadaşlar. Şu kapamalarımı tek tek işaretliyorum.
Malzemesi değişmeyen noktaları. Burası zaten görünmeyecek. Evet. Ee, <clears throat> sonra bir e, isterseniz bir ada yapalım hatta buraya. Ada yaptıktan sonra da hepsine bir tezgah çalışması yapalım. Şuraya standart düzeyde bir ada oluşturmak için normal geliyorum kapaklı dolaplarımdan. Çekmeceli dolap da olabilir. Ee, yaklaşık şu şöyle bir açıdan bakacağım. Şöyle çift kapaklı bir dolap koyacağım. Yanına da tek kapaklısını koyacağım. Tam tersine de bu sefer çekmeceli yapalım. Bol çekmeceli bir kapaklı dolap. Bu sefer bunun bu tarafına koyalım. Şimdi bunu Z'ye bastım. Ürünümü rotate etmek için, yani döndürmek için yüz seksen derece döndürüyorum. Akabininde az önce gösterdiğim şu kenar yakalamaya tıklıyorum. Daha doğrusu nokta, nokta yakalama yapacağım. Bu noktadan şu noktaya birleştir dedim. Ve çıktım. Daha sonrasında bir tane daha bir farklı bir çekmece paneli koymuş olalım. Bu da otomatik olarak algıladı. Şu şekilde bir ada oluşturmuş olalım. Ee, bu adamızın stilini de yine aynı şekilde buradan alacağım. Biçim boyası, stil, malzeme boyası. Bunları düzenleyelim. Bunları adayı global değişikliği yapmadan önce yapmış olsaydık bunlar da otomatik olarak değişecekti. Sonra yaptığımız için manuel olarak devam ediyorum. Bu şekilde bir ada oluşturmuş olduk. Dilerseniz bir tezgah oluşturalım. Üst menüde kurulum, tezgah, tezgah üstü oluşturmaya tıkladığımız zaman bakın bütün tezgah oluşturulabilecek alanları sistem bana işaretledi. Burada da küçük bir menü çıktı. Bu menüde tezgahımızın çeşitli işte kesit ölçüleri, yükseklik vesaire gibi değerlerini girebiliriz. Buradan da gelip ön kesitimizi belirliyoruz arkadaşlar. Yani burada bir balık sırtı mı olsun, damlalıklı bir yapısı mı olsun, yoksa işte dörtgensel bir yapısı mı olsun. Bunları seçiyoruz. Aynı şekilde malzemeyi buradan belirleyelim. Şuradan taş malzemelere girdik. Kuvars taşına girdik. Diyelim ki işte şu taşı beğendik. Çift tıklıyorum. Bunlar da aynı şekilde arkadaşlar sırtına süpürgelik istersek süpürgelik ve onun buradaki bazı kesimlerin kesitlerini belirleyebiliyoruz. Kurcalamakta fayda var. Oluştur dediğim zaman bakın bu şekilde bir tezgah oluşturmuş olduk.
Şunu söyleyeceğim. E, diyelim ki bu tezgah üzerinden aşağıya kadar bu tezgah devam etsin istiyoruz. Böyle olduğu zaman da tezgahımıza sağ tıklıyoruz. Yan tezgah oluştur diyorum. Bu yüzüne oluştur ya da evet bu yüzüne oluştur dediğim zaman bakın şurada şöyle bir menü çıktı karşımıza. Bu menü diyor ki tezgah böyle mi otursun, böyle mi otursun, doksan derece mi otursun? Veyahut işte önden olan mesafesi, geriden olan mesafesi. Tezgah kalınlığıyla aynı olmasını istersek manuel girebiliriz. Veya yüksekliğini zemine kadar gitsin istemiyorsak, spesifik bir yüksekliğimiz varsa buradan da bunu bu şekilde yapabiliriz. Ee, oluştur dediğim zaman bakın yan tezgahımızı da bu şekilde oluşturmuş olduk. Dilersek bu tarafını da hatta hemen oluşturalım beraber. Yan tezgah oluştur diyorum. Oluştur dedim. Bunu da içeriden başlattı gördüğünüz gibi. Güzel, faydalı bir modül. Bunun dışında bir e, süpürgelik baza oluşturması yapalım. Kurulum diyorum, süpürgelik diyorum. Süpürgelik oluşturma aynı tezgahtaki mantık gibi süpürgeliğimizin buradaki önceden belirlenmiş kesitlerden kesitimizi belirliyoruz. Tıkladık. E, süpürgeliğimizin malzemesini belirleyelim. Şimdilik herhangi bir malzeme seçeceğim. Sonra biçim boyacısını kullanacağım. Bu malzemeyi seçtim. Diyelim ki şu kapak malzemesinden yapmak istiyoruz. Sadece malzeme boyacısını seçiyorum. E, süpürgeliğin üzerine tıklıyorum. Ve bütün süpürgeliklerim oluşmuş oluyor. Ee, onun dışında bir üst tarafta bir kartonpiyer detayı ihtiyacımız olursa yine aynı şekilde kartonpiyer, korniş, taç kurulumu diyorum. Burada yine sistemimizi işaretledi. Malzemelerimizi seçiyoruz. Buradan diyelim ki düz bir kesit seçelim. Şöyle L tarzında olsun. Bunun da malzemesini belirleyelim. Tamam dediğim zaman e, bunu da oluşturmuş olduk. Bunun da rengini tekrardan düzenleyelim. Biçim boyası, malzeme boyası bu şekilde düzeltmiş olduk. Ee, buralarda genel özetle anlatmak istediğim standart mutfak kurulumu bu şekilde arkadaşlar. Mutfak mobilyalarımız genel hatlarıyla böyle. Detay problemler, detay sorular için e, mutlaka mutfaktaki sıkça sorulan sorular e, tarafını ziyaret edin YouTube kanalımızda. E, orada bazı detay konuları e, üzerine işlemeye çalışıyoruz. Sürekli olarak güncelleniyor. Hepinize iyi çalışmalar. Teşekkürler.